Merhabalar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Kanalıma ilk kez gelip videomu izleyenler, sizler de hoş geldiniz. Ben de iyiyim. Gece çalıştığım için sabah gelir gelmez hemen bir limonlu suyumu içtim. Kahvaltımı da böyle çok hafif yaptım. Saatte 2, yeni uyandım. Akşama da kendime böyle semizotu salatası yapmayı düşünüyorum. Çocuklara da böyle makarna, aparatif böyle bir şeyler yapmayı planlıyorum. Şimdi böyle çok güzel bir poğaça yapalım sizlerle birlikte. Yine inşallah çok güzel bir sonuç elde ederiz. Şimdi sizlerle birlikte hemen böyle malzemeleri de söyleyeceğim. Burada benim 2 su bardağı ılık sütüm var. Mutlaka ılık olacak. Ilık olmazsa kesinlikle hiçbir şekilde hamurunuz kabarmaz ve istediğiniz sonucu elde edemezsiniz. 1,5 yemek kaşığı şeker var. Yarım su bardağı sıvı yağ. 2 yemek kaşığı sirke var. Ben elma sirkesi kullandım. Siz üzüm de katabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bir tatlı kaşığı da şöyle tuzunu ilave edeyim. Yumurta yok arkadaşlar. 2 yumurta sarısının üstüne süreceğim. Bir de burada da şöyle göstereyim size. Bir paket tereyağı, böyle bayağı bunun yumuşaması lazım. Çünkü aralarına süreceğiz böyle her katına. Mayasını da katayım. Şöyle hemen bir karıştırayım. Ve ununu da ilave edeceğim. Ununu da göz kararı yapacağım yine. Hamurumu güzelce yoğurdum. Kıvamı falan her şeyi de çok güzel böyle pürüzsüz bir şekilde oldu. Şimdi ben hemen bunu mayalanması için fırın aygazının içine koyacağım. 50 derecede böyle önceden ısıttım. Kapattım böyle bir 5-10 dakika sonra. Zaten hava da çok sıcak. Bu hemen mayaya gelir. Şöyle bir saati bile bulmaz. Yapım aşamasında görüşürüz. Buzluğumda böyle arkadaşlar benim kavurmam vardı. Aklıma şimdi bu geldi. Pratik olarak hemen dedim böyle soğanla kavurayım, yapayım akşama. Kavurma etini böyle bol soğanlı, böyle acılı falan. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Evdekiler de böyle seve seve yiyorlar. Hamur böyle mayalanırken dedim yapayım, aradan çıksın, benim için de böyle çok iyi olur. En azından yemek problemim olmaz. Bu fesleğen o kadar güzel kokuyor ki. Ay harika ya. İyi ki almışım o gün. Baharatlarını da ilave edeyim. Karabiber de koyayım azıcık. Biz kadınların işi o kadar zor ki. Ne işimiz bitiyor ne hiçbir şeyimiz bitmiyor. Bu arada ev işi de o kadar nankör ki yap yap yine aynı yine aynı yine pisleniyor. Geçenlerde bayram temizliği yaptım. Yine ne yapılacak? Sizler de başlamışsınızdır herhalde akşam yemeği hazırlıklarına. Sizlere de kolay gelsin. Şöyle tamamdır bu.
Arkadaşlar yemeğimi yaptım. Böyle salçalı makarna istediler. Normalde sade yapacaktım ama salçalı istediler. Şurada da kavurmalı böyle bol soğanlı yemeğim de hazır. Bu da bir lezzetli oluyor. Soğanlı var ya, harika oluyor. Salatamı da hazırladım arkadaşlar. Zeytinyağı koydum böyle çok az. Pul biber dökeceğim. Onu şimdi yerken onu ilave edeceğim. Şimdi hemen yemeğimin kapağını da kapatayım. Bir an önce hamur işine başlamam lazım. Poğaçalarım gerçekten harika oldu. Çok güzel oldu. Katmer poğaçalar gerçekten böyle içi, dışı, her şeyi yumuşaklığı çok güzel oldu. Gerçekten harika. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Denediğiniz zaman mutlaka yorumlarınızı da bekliyorum. Vallahi böyle istediğim gibi olunca benden mutlusu yok. Bir de şöyle söyleyeyim. Oğlum için ben böyle 5-6 tanesini şöyle tek elle yapabileceğim mi bilmiyorum ama şöyle göstereyim.
Şöyle çikolatalı yaptım arkadaşlar. Bakın içine çok güzel ya. Kesinlikle böyle içi bile harika oldu. Peynirli ve çikolatalı yaptım. Dediğim gibi 5-6 tanesini oğlum için yaptım. Çok da lezzetli oldu. Mutlaka deneyin. Arkadaşlar poğaçalar yapıldı. Yemekler de yendi, yapıldı. Bir güzel etraf toparlandı. Ve benim şimdi uyuma vaktim. Saat şu an 7'yi çeyrek geçiyor. Saat 10 gibi servise gideceğim. O yüzden bana iyi geceler. Size de hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşürüz. Ertesi günden herkese günaydınlar. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Sabah işten çıktım. Böyle saçım, başım, her tarafım dağınık. Hatta beni böyle bir tane köpek de takip ediyor arkamdan. Artık kusuruma bakmayın. Şimdi eve doğru gidiyorum. Hemen bir kahvaltı hazırlarım. Saat 9.30'da da çıkarım. Bakalım nasıl olacak. Ben de böyle merakla bekliyorum. Bu arada o kadar uykusuzum ki eminim orada ben azıcık uyurum. Arkadaşlar şimdi boyama işlemlerine başlıyoruz. Bu benim önceki halim, sonra sonraki halim olacak.
Melek Hanım'ın ellerine sağlık. Gerçekten tam istediğim modeli, tam boyayı yaptı. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizce nasıl olmuş? Güzel olmuş mu? Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. İnşallah beğenmişsinizdir siz de. Çünkü ben çok beğendim. Vallahi kendimi tanıyamadım. Çok güzel oldu. Tam rengi, kesimi tam böyle istediğim gibi oldu. Arkadaşlar, daha yeni eve geldim. Saat 9.30'da randevum vardı ve şu an saat 2 ama yorulduk ama gerçekten değdi. Yorulmama da değdi, uykusuzluğuma da değdi. Sağ olsun, çok teşekkürler. Melek Hanım'ın ellerine kollarına sağlık. İçime sindi. Kendimi bir an böyle tanıyamadım. Yani bu ben miyim dedim. Çünkü saçlarım gerçekten çok uzundu ve uçları artık böyle keçe gibi olmuştu ve bu beni çok rahatsız ediyordu. Böyle boyattık, kestirdik. Kesince de gerçekten böyle üstümden büyük büyük kalkmış gibi hissettim. Güle güle kullanayım, ne diyeyim yani, inşallah dediğim gibi sizler de beğenirsiniz. Rengi falan da çok güzel oldu. Tam böyle istediğim gibi, istediğim bir kesim oldu. Bayağı böyle aralarını da ara makas attırdım. Çünkü benim saçım gerçekten aşırı bir gür. Böyle açık kaldığı zaman da gerçekten böyle çok böyle gür olduğu için böyle kabarık kabarık duruyor. Böyle yapalım dedi Aysun, rahat edersin hem de. Ama beni bilen bilir. Aysun'u herkes iyi kötü tanıyor. Ben hayatta böyle açık saçla gezemem. Mutlaka yine ben bunu böyle toplarım. Huyum da bu. Çünkü böyle enseme değdiği zaman sanki böyle bir şey oluyor bana. Bayram için hazırlıklarımızı yaptık. Baklavalarımızı hazırladık. Çok da güzel oldu. Büyük bir ihtimalle videoyu yarın ayarlarım. Herhalde bayram sabahına yayınlarım diye düşünüyorum. Bugünlük videom böyle 2 günlük oldu. İnşallah beğenerek izlersiniz. Bu arada kanalıma ilk kez gelip videolarımı izlediyseniz eğer lütfen abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.